Bazı arkadaşlarımız utanmazlık seviyesinde benim Tele1 televizyonuna falan dayanışma halinde olmadığını söyleyecek kadar işleri ileri götürmüş, duyuyorum bunları. Bakın arkadaşlar, bugün sahaya çıkıp da göstermelik destek olanlarla benim gibi zamanında orada olanlar arasındaki farkı koyamıyorsanız lütfen radikal tahammülsüzlerden birisi olmayın. Gidin nerede olursanız olun. Neden? Tele1'in kuruluşunda oradaydım. Henüz Tele1 daha bir televizyon bile değildi. Kaç hafta çalıştığımı Merdan Bey bilir. 5 kuruş para almadım. İkinci dönemde Tele1 destek istediğinde hafta içi her gün yayın yaptım. Pul değerinde paralarla, yol parası bile olmayan meselelerde oraya insan yetiştirdim, haberler yaptım ve çok yüksek reytingler aldım ve çok büyük paralar kazandırdım. Bunları da Fırat şahittir. Dolayısıyla dayanışma dediğimiz zaman bugün kendi kariyerine yönelik davranan, aman burada görüneyim diyenlerle yan yana görünmek istemiyorum. Açık söyleyeyim. Ben Tele1 gecesine gitmedim. Oraya bir sağlık bahanesi uydurdum ama bilerek gitmedim. Neden gitmeyeceğimi de Fırat'a söyledim. Yani bir tanesi sonbaharda Tele1'e geleceğim merak etmeyin canım deyip Tele1'i satmış. Merdan'la sözünü tutmamış ama orada toy toy boyunu gösterecek. Bir tanesi yeteneksiz, hayatı boyunca televizyonculuk yapmamış, Merdan'ın rolüne oturmuş, orada artistlik yapacak. Bir tanesi hayatı boyunca para dışında Halk TV'de şu anda çalışıyor, sabah programı yapıyor. Yani para dışında hiçbir şey iman etmemiş, orada boy gösterecek. Ve ben bunların elini sıkacağım, yalandan figürasyon yapacağım. Ya ben radikal tahammülsüzüm. Oraya gidip de kimse kusura bakmasın, orada bunlara figürasyon yapmam. Ben Merdan'la ilgili zamanında görevimi yaptım. Burada defalarca dile getirdim. Üstelik de İYİ Parti ile göğüs göğüse dövüştüm. Bana burada işte Tele1'de kıttı pıttı falan. Arkadaşlar Tele1'e destek onun zor zamanında yanında olmakla olur. Tele1 kapandığında ben Merdan'ın yanındaydım ekran karardığında Orhan Gökdemir'le birlikte, biliyor musunuz? Ve benim dışımda, Orhan dışında kimse yoktu. Sıfır. Kimse yoktu. Şimdi neden hepsi var? Ben size söyleyeyim neden hepsi var. Koştura koştura gidiyorlar. Tele1'e destek veren yurttaşlardır. 1000 liraya bilet sattı Tele1. Acaba oraya gidenler, servet sahibi olanlar davet aldıkları için mi gittiler oraya, yoksa biner lirayı verip mi alıp gittiler? Ben eğer gidecek olsaydım verirdim 1000 liramı da öyle giderdim. Ya bu adamlar sahtekar, ikiyüzlü, para için din, iman, Allah tanımayan adamlar. Ha yandaş olmuşsun, ha bunlardan olmuşsun. Dolayısıyla bunlarla aynı yerde olup yalandan da olsa selam vermek istemediğim için gitmedim. Şimdi siz bana Enver buraya destek veriyor musun? Birader Merdan bana Tele1 karardığında ya Enver geç kamera önüne, bugün buradasın madem dedi, nezaket gösterdi. Ben de dedim ki gerek yok, sen bil yeter. Ama adamın burasına getiriyorsunuz, tamam mı?
Yani sanki ben radikal tahammülsüz ekranında olan o tiplere borçluymuşum gibi. Gelmezsen gelme kardeşim. Ben burada bir laf anlatıyorum. İster dinlersin, ister dinlemezsin. Buradaki yoldaşlıkta ister 5 kişi kalırız, ister 5000 kişi oluruz. Bu beni hiç ilgilendirmez. Çünkü neden? Eğer bunları kafaya takacak olsaydık radikal tahammülsüz ekranını kurmazdık. Bu ekranı Fırat'ın öncülüğünde kurduk. Ben burada görevimi her gün yapıyorum. Eksiksiz derslerimize çalışarak buraya geliyoruz ve nihayetinde bir laf söylüyoruz. Sen kim ya da o kişiler kim, yargıçlık yapmak kim? Herkes önce aynada kendi suretine bakacak. Eğer sen sahte duayenlerin, sahte ombudsmanların, para için her türlü taklaya atanların, verdikleri sözü tutmayanların, yalan haber yapanların, araştırmayanların, işte Ekrem İmamoğlu'nun adamı, Meral Akşener'in adamı olmayı, Kılıçdaroğlu'nun adamı olmayı kendisine layık görenlerin den biriysen o zaman benim yapacağım bir şey yok. Ben onlara selam vermem. Selam vermemek için de gitmem. Bu kadar açık. Ama Tele1'deki arkadaşlarım bana nezaket gösterdiler mi? Gösterdiler. Beni davet ettiler mi? Ettiler. Ben de onlara yaptığım görevi söyleyerek bu işi yaptım. Mevzu budur. Yani bana biz buradan gidiyoruz, Enver Tele1'e destek vermiyor. Sen kimi tehdit ediyorsun birader? Kimi tehdit ediyorsun? Ben yaptığımı biliyorum. Halk TV'de şimdi milyon dolarlarla oynayanlar, her türlü en büyük para pazarlığını yapanlar o zaman Fox TV'de saltanat sürüyordu. Şimdi Halk TV'de saltanat sürüyor. Şimdi para için her şeylerini teslim ediyorlar. Ekrem İmamoğlu'nun tetikçisi haline gelmişler. Meral Akşener'le birlikte iş görmüşler. İşte Özgür'ü ekrana çıkartıyorlar. Cafer zaten her tarafta her türlü şaklabanlığı yapıyor. Ona boncuk dağıt, buna boncuk dağıt. Niye biliyor musunuz? Onu da size söyleyeyim. Yani bilmeden herkes işkembeyi kübradan atıyor. Ben size söyleyeyim. Ayın birinde, 1 Ocak'ta devlet yardımları dağıtılacak. Ve partilere yapılan bu devlet yardımlarının sonucunda partiler de çeşitli kanallara ilan verecekler. İşte reklam gösterecekler, bilmem ne. Herkes kuyrukta. Kimin adamıysan onun borusunu öttüreceksin. Bunların bir numarası Halk TV, iki numarası KRT. KRT Tuncay Özkan'ın bütün finansmanını CHP'ye yıkmış. CHP parasını ödüyor. Oradan Kemal Kılıçdaroğlu'nu tetikçilik yapıyorlar, hedef alıyorlar. Aynı şey Halk TV. 70 milyon lira civarında bir para aldığı söyleniyor. Şimdi bu para gitti, Cafer tutuştu. Ne yaptı? Gitti Ekrem'e yaslandı. Neden? Çünkü Ekrem'de para var, belediye yönetiyor. Bu işler böyledir. Ya da aday adayları çıkacaklar, bastıracaklar paraları, görev yapacaklar bilmem ne. Bunları biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Tamam mı? Dayanışma gerekir mi? Gerekir. Yani Tele1'in yaşaması gerekir mi? Gerekir tabii. Ama bizlerin yaşaması daha önemli. Ben çıkmışım burada fonsuz demişim. Size güvenerek bir yola çıkmışım. Sen bana Tele1'e destek veriyor musun? Daha ne yapayım kardeşim? Alın terimle, emeğimle, hastalıkta, sağlıkta orada olmuşum. Sen iyisin, ben kötüyüm. İzleme bizi. İzleme bizi.
Benim hayatımda bu böyledir, bu bir. Bir kere bunu söyleyeyim. İkincisi, ben sinirlenirim, öfkelenirim ve dolayısıyla bunu da saklamam. Ben öfkesini saklayanlardan korkarım. Ben sinsilikten korkarım. Gelen ağam giden paşam diyenden korkarım. Herkesle iyi geçinenden korkarım. Özgür Özel'le burada canım özgürüm deyip 5 dakika sonra o tarafta Sayın Genel Başkanım emrinizdeyim diyen gazetecilerden korkarım. Bunlar adam değil, kadın değil, insan değil ya. Bunlar mahluk. Bunların olduğu bir yere ben gideceğim. Herkes öyledir demiyorum ama onlar da var. Selam vereceğim. Allah aşkına çok özür dileyerek söylüyorum. Adını anmak istemediğim için. Bir tane zibidi var. Biliyorsunuz meslekte de önemli olduğunu zannediyor. Bu zibidiye nasıl selam vereyim ben? Tepeden tırnağa yalancı. Mehmet Şimşek dostu. Tamam mı? Nasıl ben buna şey? Mehmet Şimşek'le ilgili olarak ona destek veren bir adam AKP'lidir ya. AKP'lidir. Sonra sen istediğin kadar artistlik yap. Kime senin artistliğin? Bunun gibi bir de bunun çırakları, mesleği bundan öğrenen sahtekarlar var. İzlemeyin kardeşim beni. Kürt meselesinde hayatını Kürt düşmanlığıyla geçirmiş, Kürt kardeşlerimizle sahtekarlık yapmış tipler var. İzlemeyin bizi. Diyanete karşı din, iman, Allah, peygamber meselelerinde el avuç Allah yaradana bakıp bilmem ne yapıp ama öte taraftan Atatürk diyenler var. İzlemeyin lan bizi. İzlemeyin. Biz kimselere muhtaç değiliz. 5 kişi de kalsa ben bu işi yapacağım. Zaten Türkiye'deki pek çok meselede biz risk almışız hayatımızın ekmek paramız anlamında. Ne yapalım? İşimizden olduk, mahkemelere gittik. Hangi işinizden oldunuz? Hangi mahkemeye gittiniz? Hangi cezayı aldınız? Yok böyle bir şey. Askerlere sırtını dayamışsın, holdinglere sırtını dayamışsın. Şimdi de Cafer gibi her türlü numarayı yapan ip cambazına falan. Hani Cafer beni mahkemeye verdi. Keşke mahkeme tarihi gelse de bir konuşsak. Daha çok mahkemeye verenler var. Onlarla konuşsak hepsinin ipliği pazara çıkacak. Sen bana gelip Tele1'e destek oldun mu diyorsun. Olmadım oğlum. Sen git orada ol. Benim de tepeme attırma. Birkaç kişi var böyle de utanmaz. Gelelim sevgili Nilgün ve Leo'ya. Ondan haberi olan varsa lütfen bana bilgi versin. Çünkü bir hastalık vardı ailelerinde sanıyorum. Ağabeyi hastaydı. Çok uzun zamandır burada yok. Onun yokluğunu hissediyorum. Abu Hayat görünmüyor. Ondan dolayı da üzülüyorum. Ne oldu bunlara? Bizim dostlarımızda bir sağlık problemi var. Ha, bizden vazgeçenler varsa başımızın gözümüzün üstünde, o ayrı bir şey. Ama sağlık problemi varsa yardımcı olmak isterim ve onlarla bir arada olmaya çalışırım. Her zaman da bu konuda elimden geleni yaparım. Ancak bizden başka türlü taviz bekleyenler hiçbir şey göremezler. Bunu da söyleyeyim. Bize hele mesleki etik dersi vermeye kalkanlar, aydınlanma kavgası dersi vermeye kalkanlar dönüp kendi mahallelerine baksın. Soytarılığın alemi yok. Tepemi de attırmasınlar. Tamam mı? Burada radikal tahammülsüzlerle birlikte bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yapıyoruz da. Bu ekranı ayakta ben tek başıma tutamam. O insanlar burada sac ayağı olmuşlar. Herkes geldiğince karınca kararınca mücadele ediyor falan. Bir de bakın daha önemli bir şey. Bunu da burada lütfen söyleyeyim. Buna adam yerine koyup, kadın yerine koyup burada selam verdiğimiz tipler bunu yapıyor.
Ya bir selamın, bir kahvenin 40 yıllık hatırı vardır. Tamam mı? Git nerede olacaksan ol cehennemin dibine kadar. Bunu böyle söylemiş olalım. Benim bunlarla ilgili hiçbir şeyim yok. Bir şey daha söylemek isterim. Gerçekten çok az insanla görüşmeye başladım. Görüşmek de istemiyorum. İlişkilerimi de donduruyorum. Sebebi artık insan yüküyle devam edecek halim yok. Bıktım ya. Bıktım. İnsanlardan da bıktım. Tamam mı? İkiyüzlülerden, yalancılardan, sahtekarlardan da bıktım. Rakı içmek için oturduğumuz insanların artık benzer geyikler çerçevesinde olmasından da bıktım. Uğraşamayacağım. Kimse kusura bakmasın. Yarın Orhan Gökdemir zamanı. Onunla da dün buluştuk, konuştuk. Yani o da çok farklı bir halinde değil. Tek başıma devam ediyorum sürece. Tek başıma devam etmenin de memnuniyetini taşıyorum. İş arkadaşlarım da Görkem ve Fırat. Başka da kimse yok. Herkes aynaya bakacak. Ya ben ne ettim, ne yaptım diye. Beni seven sever, sevmeyen sevmez. Herkesin sevdiği insandan da kuşku duyuyorum zaten. Ağzından çıkanı kulağın duyacak, kalemin namusunu koruyacaksın, sözünün bir manası olacak. Yoksa çek sifonu gitsin. Bu iş böyledir. Onu da altını çizmek istiyorum. Buralardan bakmak gerekir. Bizim ustalarımızdan da böyle gördük. Hayatımızda da kimseye eyvallah etmedik. Benim istifa etmem 30 saniye sürer ya. Sinirlendiğim zaman istifa ederim. Basarım kapıyı, çıkar giderim. Böyledir. Mesela Tele1'de şimdi kendini pazarlamaya çalışan bir tip var. Benim arkamdan konuşuyordu o zaman. Niye Tele1'den ayrıldığımı da gayet iyi bilir kendisi. O da benim tepeme attırmasın. Hayatı boyunca televizyonculuk yapmamış birisi çıkıp bize ahkam kesiyor. Tele1 önemlidir. Tele1 Türkiye'nin kanalıdır. Çünkü orada ben de çalıştım. Alın terim var, emeğim var. Halk TV'de niye bu kadar kavga ettik? Emeğim var. 5 kuruş almadan. Şaban'ın züppeliklerine rağmen orayı koruduk. Git Kemal Bey'e yalvar, bize paramızı ödesin dediğinde ben oraya Şaban için mi gittim? Emekçi arkadaşlarım süt alamıyordu, ekmek alamıyordu. Onun için gittim. Şaban Efendi de haddini bilsin. Anlatabiliyor muyum? Burada da ahkam kesenler oturduğun yerden klavye delikanlılığını da bıraksın. Hayatta hiçbir risk almadan, hayatta hiçbir meselede tavır olmadan oturduğun yerden emekli olmuş. Buraya geliyor. Biz her gün burada bir şey anlatıyoruz. Artık Enver de şöyle oldu. Oldu mu lan, sana ne? Sana ne? Evet.